Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nasuh. <coughs> Bugün yine devamı devamı ya devam ettiğimiz yerden başlıyoruz. Oğlum ne fazla şey yaptık arkadaşlar. En son birindeydik de T-Rex yenemedik. Şimdi geldik Carnotaurus arkadaşlar. Burada <clears throat> Run oynayacağız yine, biliyoruz. Random yine rastgele seçtim. Oh. Çok şey istiyor ya. Yoruldum ya. De bak oğlum bir de tak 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 lan olmuyor. Oğlum niye Carnotaurus bu arada? Kuyruğundaki oradaki şey var ya, bayağı güçlü bu arada. Tak tak, bunu zehir mi yapıyor kendini? Saldır vur, hoppa hoppa ve tak line. Ne vereceğim? Bu da uzun vuruyor ya. Oğlum T-Rex'ten pat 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 pat. Oy. Tek attı lan. <clears throat> Ve geldik artık oynatma listesi, yani video bitişine. Hayatımda ilk defa oynatma listesi yaptım. <clears throat> Yani yapacağım. Bunu da yapalım artık. Bitti artık. Random'u seçelim. E, hem de kurtulmuş olacağım yani. Siz de bayağı sanki savaşta çıkmış gibi. Ya bilmiyorum ya. En uzun oynatma listesi sahip ben olmam tabii ya. Ya büyük konuşmuyorum ben arkadaşlar. Yani bazıları ki sen değilsin be, sen daha YouTuber olmayı beceremiyorsun. Arkadaşlar kendileri kanal kurmayı bilmedikleri için el o elemanların tabi bana şey yapıyorlar. Ha oğlum bak, İslami video, Müslümanlıkla ilgili video gönderen arkadaşlarım. Müslüman olun, namaz kılmadıkla olun nereden biliyorsun? Belki belli değildir. Kardeşim o zaman yani ne, tam kıskanmıyorsunuz. Niye o zaman diyorsunuz? Siz bunları böyle anlatabilir miydiniz ki karşısı önünde?
Siz bunu anlatabilir miydiniz değil mi? O bitti sonunda da. <clears throat> Arkadaşlar siz de onlara diyorum, onlar böyle şey yapabilir miydi arkadaşlar? Neydi o? Onlar böyle arkadaşlar yapabilir miydi böyle uy diye falan Hazreti Muhammed'in en ünlü şeyini falan bilmem ne bilmem ne falan anlatabilir mi? Anlatamazlardı. Çünkü onlar kadar bilgi yok. Kıskanıyorlar yüzde yüz. Kıtam. Oo maşallah diye ne videolar gönderiyor ya. Dersin oğlum bir şey yaparsın. Daha kendini anlatmıyorlar. İşte bir insanın kıskandığını buradan bilebiliriz, anladınız? Ya. Oğlum namaz kılmıyorlar, şey yapmıyorlar. Nasıl şey yapıyorlar o zaman? Değil mi? Evet yani çok gayet mantıklı aga. Neyse arkadaşlar artık fazla uğraşamayacağım. Abone olun ve like atın. Hadi liste burada bitti. Görüşürüz. Bay bay. Selametle. Tak.